Videomuza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte oyun oynayacağız. Evet. Adını da bilmiyorum. Söyleyeyim. Daha yeni yeni oynuyorum. O yüzden adını bilmiyorum. Böyle işte kasırgalar var. Yanacağım birazdan. <laughs> Biliyorum. Kendi yanacağımı biliyorum. Ah, burada yanmadım şansı ama bu oyun çok zor anla. Evet arkadaşlar, gene yandım işte. Param da çok. Bir kez de ablam oynasın mı arkadaşlar? Evet, ablam oynuyor. Evet arkadaşlar, ablam oynuyor. Şu an ablam da böyle oynuyor işte arkadaşlar. Görüyor musunuz ablamın oynamasını arkadaşlar? Evet, ablam böyle oynuyor. Ekrana yansıdı. Bakın arkadaşlar, ekranda ablam oynuyor. Oyun görüntüsü. Yani ablam oynuyor bakın. Telefonu kıpırdattığımız için ekran da kıpırdıyor. Böyle bir özelliği var bizim <laughs> telefonun. Çok büyük bir özelliği var. O yüzden öyle. İşte arkadaşlar, bunlar senin her şeyini götürmek için engeller. Seni yakmak için engeller. Ablam onları geçti. Ve azalıyor biraz. Ablam çok iyi oynuyor. Ve öbür tarafa gitti. Telefon dondu. Ve öbür tarafa kaçtı. Ablam süper oynuyor. Pembe oldu şimdi ablam. Topla pembe adamları. Hı, dön oraya abla. Evet, paralar kazandı ablam. Para kazandırdım ablama. Dönsün diye. Ah. Ve ablam yandı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ablam ne İşte arkadaşlar, yeni yeni öğreniyoruz. Yukarıdaki bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? O da video ne zaman bitireceğimizi gösteriyor. Buradaki noktada ne zaman kazandığımızı gösteriyor. Anladınız mı arkadaşlar her şeyi? İşte böyle bir oyun yükledim. Daha yeni yeni oynuyorum. 2 gün oynadım. 2 günde bu kadar büyüdü seviye. Evet arkadaşlar. Böyle. Benim adım da Kerem, ablam da Zeynep Naz. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Gülen suratlar beklerim. Köşelerden. Görüşmek üzere arkadaşlar.